Ne fayda, ne fayda, bitti sorunlardan yok pay. Çıkamam içinden, derin bir denizin ortasındayım. Ne fayda, ne fayda, bitti sorunlardan yok pay. Çıkamam içinden, derin bir denizin ortasındayım.
Kalmadı fer bende bugünlerde, egonuz görünmeyen bir yerde. Eksiye düştün kapat perde, hangi film ya da hangi sahne? Kustum kinimi kağıtlar aldı, yüzümün beti benzi gitti izler kaldı. Düğünümü yarından aldım, caddelerde ahım kaldı. Bıraktım herkes olduğu gibi, durum nedir ve de sordun mu? Ufkumun olmadığı yerde doğdum, tarif yok bir de ağrım çok. Bilmediğiniz her boka attınız ok, büründü etraf az çok var ya da yok. Bunlar bir kalpazan oğlum, etmezler bir damarıma krok. Biraz amfetamin, barbiturat, doktor Johnny Cash, kopuk bir ipte tutulduk fazla bol. Olanları zindan olmayanlara hapis olduk. Soldu suratlar çıkmaz oldu, bir de geceler bize kaydoldu. Deli oldum boş ceplere boş kafa yakışır ya da bize ne oldu? Söndüm içinde kendimi gördüm bir vakit oldu. Sönmediğim alevlerde yandım oğlum. Kim karışır kim satışır bize kim yanaşır? Dolduk dolacağımız raddede borçlandık fazla. Canımızı verdik paslanmaz ne o nokta. Doldur doymayız kesemize bol bol ganja ve bol bol.
Ne fayda, ne fayda, bitti sorunlardan yok pay. Çıkamam içinden, derin bir denizin ortasındayım. Ne fayda, ne fayda, bitti sorunlardan yok pay. Çıkamam içinden, derin bir denizin ortasındayım.
Görmek bizleri ölüm gibi, sen otobüs camından izleyeceksin. Kalp ritimlerine korku gibi, benim içimdeki kin bitmeyecek ki. Damarıma bas ve de çekil geri, ama veremiyor korkak gidereme tepki. Akıllı ol fara bıçağını çek ki, tabanına kuvvet dumanıma yetki. Şeytana uymak istemiyorum ama sosyete MC şansını zorlama, kaldırımdayım. Herkes aynı raydan çıkarken aynı bu yollara. Zamanın azalıyor çıkmaz sokaktasın, aklına sok çocuk. Eğer ki bu gettoda adımız geçiyorsa sana şart olur her zaman arkanı kollama. Dön bir de bak bana, tek tabanca full mermi, cesedini saklayamazlar. Kan dolu gözüne bir bakan anlar ama bir düzene flow'umu yapamazlar. Yalan olacak bana bakan ahbap, para bassalar da bunu yine yapamazlar. Sakın kafanı çıkartma arabandan, tüm mermilerim kafanda patlar. Ritimle dansım LSD, trap'i müzikte estim. Big Boss birimim, sokağımdan kaç burjuva semtine astır posterini. Yok yeriniz, iyi bok yediniz, lütfen gidiniz. Altımdayken çıkmaz sesiniz. Bir de bizi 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 izler misiniz? Hoş desek de gitmez misiniz?